Albümdeki Yıldızlar programıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz her hafta çok önemli konukları, yıldızları ağırlıyoruz stüdyomuzda. Bakalım bu haftaki konuğumuz kim? Evet, bu haftada çok önemli bir konuğumuz var. Bir yıldızı ağırlıyoruz, bir şampiyonu ağırlıyoruz. Cansu Bektaş bizlerle birlikte. Hoş geldin Cansu.
Hoş buldum.
Evet, bizim tabii programımızda hayat hikayelerini konuşuyoruz. Buralara nasıl geldin? O koltukta nasıl oturdun? O en son kaldırdığın ağırlığın ardından o madalyayı boynuna nasıl taktın? Tüm bunları konuşacağız. Önce istersen albümü açalım mı?
Açalım.
Albümdeki Yıldızlar programında Cansu'nun albümünü hep birlikte açıyoruz. Evet Cansu, şöyle baktığımız zaman iki minik görüyorum burada.
Evet.
Hangisi sensin?
Sağ taraftaki benim.
Evet ve baban.
Evet, babam, abim.
Biraz anlatır mısın bu fotoğrafı, hatırlayabiliyor musun? Ya da daha sonra anlatmışlardır elbette.
Fotoğrafı hiç hatırlamıyorum ama ben küçükken çok yaramaz bir çocukmuşum. Abim de bana çok bağlıymış. Babam da aynı şekilde. Orada da zaten sıkı bir şekilde tutuyor babam bizi. Küçükken annem, babam, abim hepsi benim buramdan tutarlarmış. Bir şey yapmayayım sürekli, bir şeyleri kırmayayım, kendime zarar vermeyeyim diye. Burada da zaten belli oluyor, sıkı bir şekilde beni tutuyor babam da.
Evet, daha da <laughs> ya tutuştan baktığımız zaman gerçekten de böyle daha sıkı tutmuş.
<laughs> Evet,
Baban, buradan selamlar olsun. Ve yine burada üç miniyi görüyorum.
evet.
Annen olduğunu düşünüyorum.
Annem, abim, kucakta olan benim, diğeri de kuzenim.
İnanılmaz annene benziyorsun bu arada, onu söyleyelim.
Evet, benziyorum. <laughs> Evet.
Ciddi bir benzerlik var. Biraz da fotoğraftan anlatır mısın? Kardeşlerinden bahseder misin? Bu yaş grubu birbirinize yakınsınız o zaman, değil mi yaş?
Abimle aramda bir yaş var sadece. Küçükken ama hep peşimden koşuyormuş. Ben her yere kaçıyormuşum, o beni tutuyormuş. Hatta bir keresinde sabah 5'te abimle birlikte ben uyanıyorum. Bizim orada yokuş var. Oradan abimin tırı var. Onun üstüne oturuyorum. Küçük ama. Üstüne oturuyorum, yokuştan aşağı kayıyorum. Sabah abim kalkıyor. Beni abim aşağıda buluyor, kolumdan tutup beni eve getiriyor. O şekilde sürekli peşimden koşmuş küçükken.
Evet, o zaman sayfaları çevirmeye devam edelim.
Tabii.
Küçüklükten haylazlıklar başlıyor. Ardından sevgili Cansu bir gösteride, muhtemelen bir okul gösterisi mi, nedir bu?
Evet. Jimnastik gösterisi. Ben küçükken uzun bir süre jimnastik sporuyla ilgilendim.
Yani spora ilk başlama noktan jimnastik.
Evet, jimnastik. Öyle hani eğlencesine mahallede top falan oynuyorduk ama branş olarak ilk jimnastiği yaptım. Burada da gösteri yapıyorduk. Birkaç kez gösteri yapmıştık ama şu an bende tek bu resim vardı. Bu da zaten en güzel resimlerden birisi. O gün gösterimizi hatırlıyorum. Çok güzel geçmişti. Çok güzel alkışlar almıştık. Ben ortada en son bitmeye yakın takla atmıştım bir sürü. Havada takla atmıştım. Çok alkış almıştı. O zaman çok mutlu olmuştum. Bir keresinde de meydanda gösteri yapıyorduk. Küçük bir yer olduğu için tatamiler yetmemişti. Ben de artık dışarıda takla atmıştım. O günü hatırlıyorum. Kafam acımıştı. Öyle yani çok seviyordum jimnastiği.
Şimdi tabii burada jimnastik, hemen diğer tarafta madalya var artık sanki, değil mi? Boynunda.
Burası bu badminton. Ben birçok branşla ilgilendim. Burada da ortaokuldayız.
Yani ilk madalya tanışman badminton mu oldu?
Normal jimnastik gösteriden sonra madalya takıyorlardı. Ama bu ilde normal yarışma olarak ilk madalyam benim. Badminton'da ilde üçüncü olmuştuk. Öyle hatırlıyorum. O zaman da işte benim ellerim çok küçük. Hala bunun sıkıntısını çekiyorum. O zaman da raket elimden fırlamıştı. Ama sayı aldım şansa. Hani geri karşılık veremedi rakibim. Eğer verseydi sayı onun olurdu. Çünkü raket fırladı, karşı tarafa gitmişti. Öyle bir yanım var orada da. O da beden eğitimi hocamdı benim ortaokuldayken.
Hemen yanındaki, değil mi? Hocanın yanındaki sensin.
Evet, yanındaki benim zaten en kısa olan <laughs> yine benim.
Gerçekten hem kısa hem ellerin gerçekten çok küçükmüş.
Evet.
Şu anda hala küçük mü?
Evet, bara yetişmiyor, hatta tırnak yaptırıyorum.
<laughs> Çalıştıkça, çünkü hani halter yaptıkça acaba ellerde bir gelişme oldu mu?
Yok. Hiç olmadı. Babama çekmişim, onun da öyle. Küçük yani elim ayağım çok küçük.
Peki halter için bir avantaj mıdır, dezavantaj mı?
Dezavantaj halter için.
Evet, devam edelim ve şöyle sayfalarımızı çeviriyoruz. Evet, burada Türk bayrağıyla çok güzel, gurur verici bir olay ve hemen soruyoruz biz, diyoruz ki bu fotoğraf nerede çekildi ve hatırası, anısı, hikayesi nedir?
Evet. Evet. Bu fotoğraf 2019 yılında çekildi. Benim ilk yurt dışı maçımdı. En güzel maçlarımdan biriydi. Çünkü ilk defa şampiyon oluyorum. İstiklal Marşımızı başka bir ülkede okutuyorum. Burası Amerika, Las Vegas. Hatta şu anda ilk maçım Las Vegas'tı. İnşallah Los Angeles'ta, Amerika'da. Şu an öyle eşliyorum kafamda.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
İnşallah olur diye. Burada dünya şampiyonu olmuştum. 3 altın madalya kazandım. Kır sikletinde yarışıyordum. Daha yeni siklet açılmıştı.
Ve direkt dünya şampiyonu oldum burada. İlk şampiyonluğum burası.
İlk madalyam dedin, dünya şampiyonluğu. Ne hissettin?
Evet. Ne hissettim? O an ben çok fazla idrak edemedim. Neyi başardım, nasıl? Bir de Türkiye saatiyle sabah 4-3 gibiydi. Kimse de hani fark etmedi. Çok paylaşım da olmadı. Ben de anlayamadım ilk başta. Bir de Giresun'da hiç böyle bir şey yoktu. Hiç duyulmamıştı. Hani dünya Avrupa şampiyonu hiç yoktu. Daha sonrasında işte sabah oldu, yani Türkiye'de sabah oldu. Bana bir sürü mesaj gelmeye başladı. Artık ben yeni yeni algılamaya başladım neyi başardığımı, işte ailemin nasıl mutlu olduğunu. O zaman işte dedim ki Cansu dedim daha yeni başlıyoruz, her şey daha güzel olacak dedim. Ve o an hani her zaman bana oluyor, İstiklal Marşı'nı okunurken tarifsiz bir duygu yani. Diyorum ki her şey değdi diyorum o an oraya çıktığım zaman.
Evet, ilk madalyanın ardından bir başka fotoğraf. Burada da Covid altında diyelim yapılan bir müsabaka.
Evet. <laughs> Evet.
Bu fotoğrafla ilgili neler söylersin?
Bu yıldızlar da ilk Avrupa Dünya Şampiyonluğumdu. Bu da gençlerde ilk dünya şampiyonluğum. Burada da 3 altın madalya kazanmıştım.
Şimdi ilk yıldızlarda
Yıldızlar 40 kilo, burası da 45 kilo gençler dünya şampiyonu.
hangi yılıydı? Bu 2019 demişsin.
2021. Bu 2019, diğeri 2021 yılı.
2019, 2021. Çok güzel. 2 sene sonra
Evet, üst siklete doldum. 45 sikletine Covid döneminde zaten kilo aldım. Normalde kilo alamıyordum. O zamanlar kilo aldım. 45 kilogramda Türkiye rekorları kırdım. Dünya şampiyonu oldum. 3 altın madalya kazandım. O zaman da gençler benim için, gençler Avrupa şampiyonluğum yoktu. Aynı şekilde Yıldızlar Avrupa şampiyonluğum da yoktu. Ben her zaman ilk dünya şampiyonu oldum. O yüzden benim için ayrı bir yeri var. Dünya şampiyonasında gençler dünya şampiyonu zaten benim hayalimdi. Çünkü Yıldızlar dünya şampiyonu gençlere gelince artık daha büyük, daha yüksek bir kategori ve herkes artık hani yavaş yavaş seni daha çok tanımaya başlıyor. Bu insanın hoşuna gidiyor ve bu da benim ilk yükselmeye başladığım zamanlardan birisiydi. Gençler Dünya Şampiyonluğu.
yine bir diğer fotoğrafa geliyoruz.
Evet.
Orada da yine birincilik kürsüsünde görüyoruz seni.
Evet. Evet.
Görmeye alıştığımız yer aslında.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonra da hep birincilik kürsüsünde, özellikle olimpiyatta görmek istiyoruz.
İnşallah. Temennim o. En çok istediğim de o.
Evet.
<laughs> İnşallah. Burası da Yunanistan Gençler Dünya Şampiyonası. Yine aynı şekilde bu ikinci Gençler Dünya Şampiyonası. Burada da Covid zamanıydı. 2022 yılındaydı. Burada da silkmede dünya şampiyonu oldum. Koparmada çok kötü yarıştım. Bir sakatlığım vardı. Toplamda dünya ikincisi olmuştum. Silkmede rekor kırdım mı hatırlamıyorum ama galiba Türkiye rekoru kırmıştım tekrar.
Evet, diğer fotoğrafa da bakalım. Burada da ikincilik mi var?
Burada ikinci oldum.
Evet. Burası neresi?
Burası İslami Dayanışma Oyunları.
Konya'da mıydı?
Konya 2022.
Konya'da. Evet, 2022'de biz de oradaydık, anlattık müsabakaları.
Evet. Evet.
Burada ikincilik var.
Evet.
Ama bundan sonraki müsabakalara ışık tutan, kendini geliştiren, hatalarını görmeni sağlayan bir müsabakaydı.
Evet. Evet.
Albümümüzün yapraklarını hızla çevirdiğimizde sevgili Cansu'yu yine ilk sırada görüyoruz.
Evet. Burası da Arnavutluk.
Burası neresi?
Burada da Avrupa şampiyonu olmuştum. Avrupa rekoru kırdım. Zaten elimde plaketi var. Avrupa rekoru kırdığıma dair. Bu da benim için çok güzel bir maçtı. Tekrar Avrupa şampiyonu oldum. Burada yanlış hatırlamıyorsam 4. kez Avrupa şampiyonluğumdu sanırım. Ve Avrupa rekorları kırmıştım. O yüzden benim için çok güzeldi.
Evet, yine bir başka fotoğraf.
Evet.
Yani bu fotoğraflar beni hep duygulandırır. Ay Yıldız'la beraber çünkü olmak.
Evet.
Çok da güzel çekilmiş bir fotoğraf aslında.
Evet.
Burası neresi?
Burası ilk Büyükler Avrupa Şampiyonamdı. Buradan bir hafta önce ben bir kaza geçirdim. Binbinle araba çarpmıştı bana.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Daha sonra bir hafta sonra maça katıldım. Burada da ilk büyükler şampiyonamdı.
Bir sıkıntı olmuş muydu kazadan sonra?
Kristal kayması oldu ama sonradan işte tedavi gördüm. Şu an iyi durumdayım.
Çok iyi, çok iyi.
Burada da Büyükler Avrupa ikincisi olmuştum. Güzel bir maçtı. İlk defa ikinci olmuştum burada.
Burası neredeydi?
Arnavutluk yine aynı Arnavutluk'ta.
Arnavutluk, Arnavutluk'ta.
Biraz üzülmüştüm ama en azından kendimi şöyle motive ettim. Bir kazadan sonra bir hafta sonra hemen bir madalya aldım diye ve ilk büyükler şampiyonamdı.
Evet. Bu da güzel bir anı olarak tabii ki albümdeki yerini almış.
Evet.
Ve diğer sayfaya geçtiğimizde güzel bir anı var.
Evet. Kız kardeşim.
Anlatır mısın?
Kız kardeşim de halterci. İlk resimdeki ben dünya şampiyonu olduktan sonraki gün kız kardeşim haltere başladı. Daha öncesinde gel diye ısrar ediyordum sürekli. Çünkü hiç kadın sporcu yoktu. Ben de tek kalmamak için onu yanıma çekmeye çalışıyordum. O da gelmek istemiyordu. Daha sonrasında ben dünya şampiyonu oldum. Ertesi gün kız kardeşim salona gitti. Şu anda da halterde çok iyi bir yerde. Yıldızlarda Avrupa şampiyonluğu, Avrupa ikinciliği var.
Aa, ne kadar güzel.
İnşallah şu an siklet doluyor. Gençlerde, büyüklerde de madalya alacağına inanıyorum. Onunla da rakiptik aynı zamanda. Şimdi bana diyor ki abla ben seni geçeceğim diyor ama biraz boyu uzun.
Aynı kiloda mıydınız?
Aynı kilodaydık. Rakiptik. O yıldızdı, ben büyük olmuştum artık. Şimdi de işte onun boyu çok uzun olduğu için bana göre siklet daha üst siklete çıkıyor. Ben ona yetişecek miyim bilmiyorum siklet olarak.
Ama boyun senin için bir avantaj.
Boyum evet avantaj benim için ama kollarım kısa olduğu için orantılıyor.
<laughs> Orası orantılıyor, evet.
Uzun olsa evet, uzun olsa çok iyi bir avantaj.
Şimdi tabii bir önceki programımızda sevgili Halil Mutlu vardı.
Evet biliyorum, izledim.
Yani o da Yani inanılmaz büyük başarıların altına imza attı.
Evet.
Rahmetli Naim Süleymanoğlu da öyle. Her ikisi de program yapmış olmanın bende verdiği tabii bir gurur da var.
Aynen öyle.
Onların boylarının kısa olması da bir avantajdı.
Evet.
Yani bunu değerlendirdiler ama senin tabii kolların da kısa olması, bir de ellerinin küçük olması.
Evet. Evet. Ellerim küçük. Hatta ben küçükken Halil Mutlu'yu, ay pardon, Naim Süleymanoğlu'nu izliyordum. Çünkü onun da eli küçük. Barı nasıl tutuyor diye sürekli inceliyordum. Hani ben de öyle tutayım. Çünkü ne kadar iyi tutarsam o kadar iyi yaparım.
Aynen, aynen.
Diziyle ittiriyordu, denedim ama onunki gibi yapamadım. Sonra ellerimi daralttım ve öyle yapmaya devam ettim.
Kendi taktiğini kendin buldun.
Evet, aynen öyle.
Evet. Evet, diğer fotoğrafa bakalım hemen. Bu fotoğraf nerede çekildi?
Ermenistan burası. Büyüklerde Avrupa'da ilk şampiyonluğum.
Ermenistan'da İstiklal Marşımızı çaldırmak, İstiklal Marşımızı okumak nasıl bir duyguydu?
Evet. Bu maçın anısı bende çok farklı. İlk Büyükler Avrupa şampiyonluğum. Ve burada işte az önceki İslami Dayanışma Oyunları'nda üçüncü olan arkadaşım, Azerbaycanlı arkadaşımla birlikte yarışacaktık. Ve sürekli aramızda bir irtibat var. Sürekli konuşuyorduk. Bayağı yakındık. Zaten rakiplerimin hepsiyle çok iyi anlaşırım. Aynı şekilde buradaki Romanyalı arkadaşımla da öyle. Orada da işte maç günü gecesi beni yanına çağırdı. Daha önce de sohbet ediyorduk. Biz dedim maça katılamayacağız. Neden dedim. Biz ertesi gün maç olduğu için açılış törenine gidemiyoruz dinlenmek için. Dedi ki bizim bayrağımızı yakmışlar dedi. O kadar üzüldüm ki bir de onları çok seviyorum. Onların gözü doldu ve Emil Hoca vardı, onun antrenörü. O da beni çok sever. Bana hep canavarım derdi. Onun da gözü doldu. Ben zaten duygusalım. Onlar öyle olunca ben de ağlamaya başladım. Sonra dedim ki siz merak etmeyin dedim. Ben Avrupa şampiyonu olacağım dedim. İstiklal Marşımızı okutacağım dedim. Sonra dedim siz dedim arayacağım hemen. Ondan sonra söz aldı benden Emil Hoca. Ben de sonra ona söz verdim. Dedim şampiyon olacağım. Zaten şampiyon oldum. Direkt onu aradım. Söyledim. Dedim ki hocam şampiyon oldum falan. Sonra o da çok mutlu oldu.
Yani bu çok anlamlı, gözlerin yine doldu.
Normalde evet, evet. Hatırladıkça zaten gözlerim doluyor. İlk defa normalde dedi ki sporcular bana, Azerbaycanlı sporcular, Emin Hoca dedi çok sert birisi. İlk defa onu ağlarken gördük dediler.
Onu da ağlattın yani.
Evet, onu da ağlatmışım. O kendisi de söyledi. Sana dedi helal olsun canavarım dedi. İlk defa dedi beni de ağlattın dedi. O şekilde benim için çok güzeldi. Daha sonrasında İlham Aliyev, ben madalyamı Azerbaycan halkına hediye ettim. Daha sonrasında İlham Aliyev bizi ağırladı.
Bir diğer sayfada istersen devam edelim.
Evet, var resimler.
O fotoğrafa da bir gidelim. Burada ağırlanma sebebin de o şampiyonayla ilgiliydi.
Evet, evet.
Biraz da fotoğraftan bahseder misin?
Burada Terakka madalyası takmışlardı bana, hediye etmişlerdi. Gittiğimizde zaten çok güzel karşılandık Azerbaycan'da. O kadar cana yakınlardı ki sanki Türkiye'ye gelmiş gibi hissettim kendimi. Aynı yer gibiydi. İlgileri çok güzeldi ve ben ona madalyamı hediye ettiğimde dedi ki bunu hep saklayacağız dedi. Hiç gözümüzün önünden ayırmayacağız diye söyledi. Daha sonrasında hatta bu çok değerli benim için dedi madalya, benim onunla hediye ettiğim madalyayı. Ve daha sonrasında aradan bir ay geçti geçmedi bana madalyamın aynısının özel tasarımını yolladı.
Ya ne kadar güzel.
Yaptırıp, evet.
Ne kadar ince.
Ve onu görünce çok duygulandım. Çok hoşuma gitti. Çünkü çok ince düşünülmüş, çok güzel bir şey. Ve ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Dedim ki demek ki değmiş yani. Bütün yaptığım, o kadar üzüldüm, emek, çaba, her şey değdi dedim o anda da.
Diğer fotoğrafta da biraz bahset istersen.
Diğer fotoğrafta burada işte madalyamı.
Ay yıldızlı eşofmanımızı da giymişler.
Evet.
O da çok anlamlı.
Evet. Evet. Buradaki milli takım arkadaşlarım. Ben madalyam işte bu. Avrupa şampiyonu olduğum madalyam hediye ederken ki resim alalım demişlerdi. Resmini çekmiştik orada.
Bir sürpriz bandımız var. Arkadaşlarımız senin için hazırladılar. Ben mendilleri hazırlayayım. <laughs> Çok duygusal Cansu. Ağlamaz inşallah. Önce bir izleyelim bakalım.
Canım ablam, iyi ki varsın. Seninle gurur duyuyorum. Seninle ülkecek gurur duyuyoruz, ailecek gurur duyuyoruz. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki benim ablamsın.
Evet, kardeşinden sana bir mesaj.
Evet.
Cevap vermek ister misin?
Kız kardeşim benim yanımda büyüdü diyebilirim. Kamplarda hep benim yanımda oldu o yüzden.
Ve diğer sayfaya baktığımız zaman da burada üçüncü mü olmuştun?
Burada üçüncü oldum Büyükler Dünya.
Burası neresi?
Burası Arabistan. İlk defa Büyükler Dünya'da madalya kazandım.
Ha, Suudi Arabistan.
Evet.
Riyad'da mı yapılmıştı?
Riyad, evet.
Riyad'da yapılmıştı.
Uzun bir süredir Türkiye'de kadınlarda madalya yoktu Büyükler Dünya'da. Ve bu 2023 olması lazım.
Bu hangi tarihte? Evet, 2023.
Evet.
Evet, diğer bir fotoğraf. Yine bu fotoğrafta da elinde tuttuğun bir rekor tutanağı.
Rekor tutana. Evet.
Yani şunu diyebilir miyiz? Ben şampiyon olurum ama rekor kırmadan olmaz gibi.
Aynen öyle. Aynen. <laughs>
Yıldızlardan başlayan Türkiye rekorlarıyla, ardından büyüklerde de Avrupa dünya rekorları, Avrupa var.
Evet.
Bu Avrupa herhalde.
Evet. Avrupa bu da.
Çok büyük bir başarı. Biraz da fotoğraftan bahset. Nerede çekildi?
Bu yeni bir fotoğraf. 2024 yılında 6. Avrupa Şampiyonluğum burası. Avrupa rekoru kırmıştım. Kendime ait olan Avrupa rekorunu kırmıştım toplamda. Burada da dizimde menisküs yırtığı vardı ikinci derece.
Ha.
Oturamıyordum bile. Hatta uykularımdan uyanıyordum. Çok net hatırlıyorum. Burada da işte çok kötüydüm. Gidip gidemeyeceğim belli değildi. Daha sonrasında çok çabaladım. Sürekli tedavi gördüm. Gitmem lazım, şampiyon olmam lazım. Çabaladım sürekli ve burada da tekrar şampiyon olduğum için çok mutluyum.
Evet.
Zaten gülümsüyorum orada da.
Diğer bir fotoğraf. Burada da artık halteri indirdiğin an.
Seviniyorum. <laughs> Burası Bulgaristan. Öyle hatırlıyorum. Zaten genelde hep böyle seviniyorum ama burası Bulgaristan. Burada da ikinci Avrupa şampiyonluğumu almıştım büyüklerde. O yüzden böyle seviniyorum. Bir de sakattım burada da. Tekrar toparlanıp o dereceyi yaptığım için sevinmiştim. En güzel resimlerimden biri bu da.
Evet, kesinlikle ben de çok sevdim.
Çok seviyorum. <laughs>
Diğer bir fotoğraf, indirmeden önceki o an, ilk kaldırış anı.
Evet. Evet.
Haydi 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 sesleri duyuyor musun onu?
Evet. Çok nadir ama bazen evet konsantreyim ama ilk kilonun başına gelirken yürüdüğüm anda tribündeki genelde başkanımız bağırıyor ve hocalar bağırıyor.
Konsantresin çünkü artık tamamen.
Onların sesini çok net duyabiliyorum. Ama tam kiloyu çektiğim anda duymuyorum. Sadece altında bekle, tut tut onları çok, evet ama artık şeyden sonra duyuyorum onu da.
İşte tam onlar hani haydi haydi.
Tuttum, hakeme gösteriyorum, o anda duyuyorum.
Ha, o
Evet, diğer yaptığım anda hiçbir şey duymuyorum.
konsantrasyon en üst seviyede.
Evet, hiçbir şey duymuyorum.
Evet. Hemen devam ediyoruz.
Burası.
Burada da birincisin.
Evet, Moldova bu daha yeni. Bir ay önce olmuştur. Hatta madalyam yanımda, isterseniz getireyim.
Ha, evet, lütfen alalım madalyayı. Sevgili Cansu'nun kazandığı madalya. Tabii ki her bir madalyanın farklı anlamları var.
Evet.
Senin için de herhalde çok daha anlamlı.
Evet.
Bunu takalım sana.
Takayım.
İster misin?
Olur, takayım.
Evet. Biraz da bu madalyanın hatırasını, anılarını, daha doğrusu hikayesini diyelim, anlatır mısın?
Anlatayım. Burası Moldova Büyükler Avrupa Şampiyonası. Normalde bu kampın başında ben bir üst siklete çıkacaktım. Olimpiyat sikletine 49 kilogramda yarışacaktım. Olimpiyat için ilk adımımı atmak için. İlk hafta 45 kilo sikletinde şampiyon olacak dereceyi zaten kampta yaptım. Ama üst siklete de olacağım için daha üstünü istiyordum, daha fazlasını. İkinci hafta sakatlandım. Baş parmağımın altındaki kemiğim kırıldı kampta. Sonra hemen hastaneye gittik. Doktor kırıldığını söyledi bana. Ben ilk defa üzüldüm. Çünkü hep bir çare bulunuyordu. Kırık olunca dedim ki hani alçıya almak zorundalar. 2-3 hafta kesin bir şey yapamayacağım. Bu da beni geri götürecek çünkü maça zaten bir ay kalacak ondan sonra diye. Biraz aslında düşmüştüm. Bayağı da üzülmüştüm. Daha sonrasında alçıya aldılar kolumu ama ben antrenmanı bir iki gün yapmadım. Çünkü çok moralim bozuldu. Daha sonrasında alçıyla, kolumda alçı varken squat bastım. Dedim hocalarımdan, arkadaşlarımdan yardım istedim, kilolarımı takar mısınız diye. Her gün squat'ımı bastım. Kampımız Antalya'daydı. Konya'ya geçtik ve alçım çıktı. 2 hafta alçı kaldı.
Doktor elim daha fazla güçten düşmesin diye elime platin gibi bir şey ayarladı. Bileğimi tutan ama yine aynı şekilde sadece squat basabiliyorum bu şekilde. Birkaç haftada onunla devam ettim. 2-3 haftada onunla devam ettim. Listelerin artık verilmesi gerekiyordu. Bir gün hocalar beni aşağıya çağırdı. Kızım dedi, böyle bir durum var. Senin de durumun ortada. Seni dedi yedeğe yazalım mı? Ben de dedim ki hocam şu an kendime güvenemiyorum. Çünkü hani ne olacağı belli değil. Çünkü barı bile tutamıyorum daha. Hocam dedim kimsenin hakkına girmek istemiyorum. O yüzden dedim doğru olanı yapın dedim. Sonra ben yedeklere yazıldım. Yedeklerdeydim. Bir hafta sonra artık kilolara girmem gerektiğini söylediler. Doktorum da izin verdi. İlk hafta listenin verileceği zaman 70-90'ları yaptım. O zaten benim maça gitmem için yeterliydi. Az takıma geçtim. Sonra Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Bilerek çok fazla kilo girmedim. Maçta gireceğimi söyledim. Ve orada da Avrupa Şampiyonu oldum.
Bunun hikayesi çok farklı. Ya boynunda şu anda duran o madalyanın hikayesi gerçekten çok farklı.
Evet, öyle oldu.
Kimse yapamaz, gidemez hatta denildiği bir ortamda çalışıp mücadele edip o madalyayı boynuna takmak gerçekten çok çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet. Herkes bana bu kız kendini sakatlayacak, artık ilerisi olmayacak, yapamaz.
Evet, evet.
Çok söylendi ama ben zaten şampiyon olacağımı biliyordum.
Bir kez daha kutluyoruz. Yani bu, ben nefeslerimi tutarak izledim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son fotoğrafa gelelim.
Burası Ermenistan, Seronomi. Ermenistan'da biz normalde maçlardan önce hep serenomiye çıkıyoruz. İsmimiz söyleniyor, derecelerimiz söyleniyor, selam veriyoruz. Sonra geri çıkıyoruz. Burada heyecandan ziyade biraz tedirgindim. O yüzden zaten gülüşüme de yansımış. Biraz garip gülüyorum burada da.
Evet, biraz önce kardeşin seni ağlattı.
Evet.
Ama bir sürpriz videomuz daha var.
Kimden?
Bakalım bu kez o sürpriz video kimden? Cansu ağlamamak için zor tutuyor kendini. Programımız çok duygusal geçti. Bu kez inşallah gurur duyacağım bir video olacak.
İnşallah.
Duygusallıktan daha ziyade izleyelim.
Cansu Bektaş son yıllarda halterimize gerçekten başarılı sporcularımızdan bir tanesi. Başarılı olduğu kadar da zeki bir sporcu. Çünkü katıldığı müsabakalarda her zaman sanki böyle çok daha önceden deneyimler yaşamış bir sporcu kimliğinde. Attığı adımları bilebilen, yoluna girerken çok iyi motivasyon moral hep ve aynı zamanda da gerçekten çok hırslı bir sporcu. Mesela hiç unutmuyorum. Ermenistan'da gerçekleşen Avrupa Şampiyonası'nda almış olduğu 3 tane altın madalyanın hepsini Azerbaycan'a hediye etmesi hem bizim milletimizin gözünde hem de Azerbaycan halkı gözünde gerçekten çok önemli bir yer aldı. Hatta bunun karşılığında Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından davet edildi buraya Cansu'yla birlikte. Dediğim gibi hakikaten Türk halterine gerçekten yeni bir vizyon katan sporculardan bir tanesi. İnşallah bu kazandığı zaman başarılar daim olur.
Evet, federasyon başkanımızın seninle ilgili duyguları bu şekilde.
Evet. Evet. Talat Hoca'yı çok severim. Zaten daha öncesinde Talat Hoca daha başkan olmadan önce bizim hocamızdı.
Evet.
Ve o zaman da ben hiç unutmuyorum. Ben ilk milli takıma girdiğimde Yıldızlar Dünya Şampiyonası kampındayken sürekli benimle ilgileniyordu. Sen çok iyi bir sporcu olacaksın diyordu. Ben de onu halterde en üst düzeyde olarak görüyordum. Hani baş antrenör olur ya, öyle görüyordum. Ve onun bana öyle demesi beni çok mutlu ediyordu. Şimdi de tekrar bunu böyle bir video çekmiş olması beni çok mutlu etti. Aynı zamanda orada da Peru'da Gençler ve Yıldızlar Dünya Şampiyonası o yoğunlukta çekmiş olması beni ayrı bir mutlu etti.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eklemek istediğin birkaç cümle bir şey varsa onunla kapatacağım programı.
Teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiğiniz için. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin için de öyle geçmiştir.
Çok teşekkür ederim. Ben de nasıl geçti? Yaklaşık işte yarım saatlik bir bölüm beraberdik. Çok güzeldi. Yaptığım programlar içerisinde yalnız en duygusal <laughs> programlardan biriydi benim için de. Senin de gözlerinde oldu. Zaman zaman benim de gözlerimde oldu ama çok güzel hikayeler buradan paylaşmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, böylelikle programımızın sonuna geldik. Albümdeki Yıldızlar programında önümüzdeki haftalarda yine birbirinden değerli sporcuları ağırlamaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.